Merhaba çocuklar. Bugün sizinle birlikte frambuazlı ve muzlu milkshake yapacağız. Bunun için 2 top kaymaklı dondurmaya, 1 bardak soğuk süte, 1 kaşık bala ve 2 kaşık frambuaza. Ben dondurulmuş aldım. Çünkü bu dönemde dondurulmuş vardı. Ve muza ihtiyacımız var. Bir tane muz olabilir. Şu iki parçayı da üzerine süslenmesi için kullanacağım. O zaman başlıyoruz. Öncelikle muzlarımı hemen kabımın içine atıyorum. Üzerine frambuazu ekliyorum. Frambuaz biraz ekşi, muz ise tatlı. Dondurma tatlı. Acaba nasıl bir uyum olacak? Ben de merak ediyorum. 2 top dondurmamı içine attım. Evet ve üzerine balımı ilave ediyorum. Evet. Balım da oldu. Üzerine son olarak bir bardak soğuk sütümü ilave ediyorum. Bakın rengi hemen değişti. Ve blenderımla işleme başlıyorum. Bakın rengi hemen mor oldu. Evet. Ve gerçekten çok güzel görünüyor. Evet. Mutlaka evde denemelisiniz. Süsleme için muzlarımı şu şekilde, evet, dışını çıkartabilirsiniz isterseniz. Şöyle soyalım. Ve muzumuzu kenarına koyalım. Evet, sizler de evinizde bu şekilde yapabilirsiniz. Hoşça kalın çocuklar.